Sizlere yalan söylüyorum.
<laughs> Ben iyi videoyu çekerim aradan. Heh.
Umut tacirliği yapıyorum. Hayal satıyorum. Olmayacak şeylerle sizi kandırıyorum. Ben bunu yaparken sizden hiçbir şekilde para talep etmiyorum.
Oh be, kabul etmesine sevindim.
Yani bu videoyu bir eğitim olarak satın almıyorsunuz. Tamam, parayı geçtim. Bana zamanınızı ayırıyorsunuz. Ama zamanınızı ayırdıktan sonra yapacağınız işi ben size gösterirken yine para harcamıyorsunuz. Ücretsiz bir iş gösteriyorum. Ve hala benim kitlem, benim yorumlarımda umut sattığımı söylüyor. O zaman kardeşim bak, topla gel, düz gel. Umut mu satıyorum? Bir inceleyelim. Geçen videoya sığmayan örnek kanallara bakacağız.
Ben iyi videoyu bak en güçlü özelliğimdir. Bir saniyede anlarım iyi videoyu.
Birazcık mentalitenizi değiştireceğiz. Biraz da motivasyon vereceğiz. Dostlarım bir kere dakika bir gol bir. Girin pinlediğim yoruma bakın.
Hı hı.
Meraklı birisi diye bir kanal. Tıklıyoruz arkadaşlar kanala. Şimdi popüler shortslarına girmeden önce dostlarım şunu not defterine ya da böyle masanız falan varsa böyle duvara yapıştırın. Bir işi bilen yapar. Az bilen akıl verir.
Hı hı.
Bilmeyen eleştirir.
Hı hı.
Yapamayan çamur atar. Hangisiniz?
Çamur atan. Çamur atarım. Çamur daha güçlü abi. Çamur daha güçlü. Diğerleri daha soyut. Çamurda fiziksel bir vuruş var ya.
Bakın bu kardeşimiz bilip yapanlardan. Şimdi ben bu videoları niye açtım? Videolar ne izlenmiş? 6 milyon, 6 milyon, 6 milyon, 5 milyon, 5 milyon diyelim düz hesap. Bu kardeşimiz yüzünü göstermiş mi? Hayır. Profil fotoğrafında bile bir kedi var. Kaç bin abone yapmış? 340 bin abone. Neredeyse benimle aynı aboneyi yapmış. Benim kanal analizi ekranıma geldiğimde 700 bin izlenen bir shortumun bana 22 dolar getirdiğini görüyorum. Yani bu da demek oluyor ki bu shorts 1 milyon izlenseydi 30 dolar getirecekti. Şimdi şu matematikten yola
Hı hı. Ulan 9-5 çalışan aptallar bırakın hemen işi bırak. Okul okuyanlar bırak okulu. Oğlum aptal mısınız? Aptal mısınız? Okulu bırak. Okul aptallar içindir. Bak en zenginlere niye okul okumamışlar? Okul aptallar içindir. Özellikle de bir okul. İsmini vermeyeceğim. O okul tam aptallar için. Bütün okullar arasında o okul tam beyinsizler için.
çıkarak 6 milyon izlenmeye
Kapori hoş geldin. 6. ayımız kutlu olsun dayıcım.
180 dolar. Onun yanındakine 180 dolar. Onun yanındakine hadi 170 dolar. Bu adam 5 video sayesinde 1000 dolar kazanmış mıdır? Kazanmıştır. Kendisi eğer ki CPM'ini açıklamak isterse belki benimkinden daha fazladır. Belki benimkinden daha düşüktür. 1000 dolar kazanmasın. 700 dolar kazansın. Az para mı? 500 dolar kazansın. Asgari ücret kaç arkadaşlar?
<laughs> <laughs> Allah Allah.
Eğer ki CPM'i
Abi bu total gelir değil mi? Bir sefer kazanmıyor mu onu? Yani o videodan atıyorum. Video 7 milyon izlenmiş Shorts. Bu zamana kadarki bütün gelirini hesaplıyor adamın. 700 dolar adamın bütün geliri bu zamana kadarki.
açıklamak isterse belki benimkinden daha fazladır. Belki benimkinden daha düşüktür. 1000 dolar kazanmasın.
Atiom hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum.
700 dolar kazansın. Az para mı? 500 dolar kazansın.
Belki 2 yılda izlendi amına koyayım.
Asgari ücret kaç arkadaşlar? Bana asgari ücretin kaç dolar olduğunu yazın ya. Adam 5 tane videoyla kazanmış. Şimdi işi biraz daha enteresanlaştıralım mı? Gelin. Arkadaşlar popüleri bırakalım. Bırak popüleri. Bu adamın daha bu arada aşağıda çok videosu var ha. Al 3 milyon, 3 milyon, 3 milyon, 3 milyon, 3 milyon. İndikçe milyon kaynıyor. Şimdi popüleri geçelim arkadaşlar. İlk yüklenenler diyelim bak. İlk attığı videolara gelelim. Koşan adam. Benle beraber girin kanala bakın ya. Pinlemişim yorumu. Tarihe bakın. 9 Ağustos 2024. Bu arada kanalını benim kanalıma yorum yaptığı için gösteriyorum. Arkadaşlar 9 Ağustos 2024 3 ay önceydi. 3 ay oldu sadece ya. 3 ay. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Gelin başka bir kanal. Kral zamanında seni izleyerek açtığım kanal şu an iyi ki varsın. Tıklıyoruz arkadaşlar. Shorts diyoruz. En popülerlere geliyoruz. Yine bir fotoğraf alıp ekrana koyuyoruz. Ne oldu? Mi satıyorum? Umut mu satıyorum? Adam beni dinleyerek açtığı kanalının içinden 368 bin abonesi var. Kendi yorum yapmamış mı? Seni dinleyerek açtım diye. Bak yoruma linkten girdim. Gidin siz de girin. 1 milyon izlenmeye 30 dolar demiştik. Adamın videosu 31 milyon izlenmemiş mi arkadaşlar? Bir video 1000 dolar. Benim CPM olmasın ya. 8 saat, 9 saat, 10 saat çalışıyor. Otobüse atlıyor, 2 saat fabrikaya geliyor, duş alıyor, uyuyor. Tekrar bir ayın 20-26 günü bunu yapıyor. Finalde patron diyor ki al sana 500 dolar. Ben size bir yol gösteriyorum, al sana 500 dolar bir video.
Abi hadi tuttu. Devlet şimdi yarısını alacak. 250 dolar. Asgari çalışır adam. Ne güzel mis gibi. 500 dolarını alır. 250 dolar vergi.
Ha ama umut satıyorum, pardon. Fabrikada işe girmek daha gerçekçi, çok pardon. Dostlarım bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi benim hasbelkader bir vücudum var değil mi? Paylaşıyorum sizle.
Bizdensin artık iskelet adam. Yani Skaletman.
Aityor'un Siron abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ediyorum Aityor'cum. Çok teşekkürler.
Ben diyorum ki arkadaşlar eğer ki spora başlarsanız siz de bu vücuda sahip olabilirsiniz. Vücudumu gösteriyorum. Adam diyor ki ya abi çık bir sokakta gez ya. Çık bir kendi arkadaşlarına bak. Ya da en basitinden İstanbul'da yaz geldiğinde bir sahile git. Antalya'da bir sahile git. Kaç kişinin senin gibi vücudu var? %5 belki. 20 kişiden birinin vücudu var. 19'u göbekli, tıknaz,
Orospu çocuğu.
Gıy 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 anamızı siktin, bir şey de yapmadın.
Yani vücut yok. Spor yapmıyor 19'u. 20'de 1. Niye hayal satıyorsun? E doğru. Arkadaşlar bir gazla spora başlayan, spor salonuna kayıt olan herkes spor salonuna gitseydi Türkiye'de fitness sektörü kalır mıydı? Bütün salonlar batardı. Spor salonunda nasıl para kazanacak? Arkadaşlar analoji yapıyorum. Bazı arkadaşların
Nasıl lan bütün herkes spor salonuna gitse spor salonu niye batıyor? Müşteri sayısı 500 katına çıkıyor oğlum, nasıl batıyorlar?
spor salonuna kaydolup gitmemesi sizin YouTube kanalı açıp belli bir yerden sonra bırakmanız aynı şey. Ben de biliyorum spora başlayan herkesin kas yapamayacağını.
Orospu çocuğu.
Ben de biliyorum bu videoyu
Gıy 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 anamızı siktin, bir şey de yapmadın.
24 bin kişi izlemiş arkadaşlar. Eğer ki ben desem ki 24 bininizin 24 binde para kazanacak, yalan. Hatta 24 bininizin 2400'ü %10'u para kazanacak desem yalan. Yalan söylüyorum. Ama 24 bininizin 240'ı %1'i para kazanacak
Abi %1 ihtimalle para kazanacağım bir mesleğe, %1 ihtimalle 500 dolar kazanacağım bir mesleğe adım atmam, bu kadar basit. Daha yüksek ihtimalle daha gelecekte bana kazandırabilecek meslekler seçerim. %1 ihtimalle aylık 500 dolar maaş korkunç kötü bir risk bu arada.
diyorsam yemin ediyorum doğru. İşte sen o %1'de misin? Onu bir düşün bakalım. Sen diyorsan kardeşim bende o %1'e girecek göt yok, disiplin yok, çalışma azmi yok. Fabrikaya devam baba.
Go get a job at fucking McDonald's, because that's where you fucking belong.
Çok gerçekçi fabrika.
Onun yerine 10 milyona baskı makinesi alırım abi temizinden. Sonra kumaş almaya para kalmaz.
Sandılar ki deha geliyor. Deha zeka patlaması. Bilim adamı. Yarrağın başı hiç.
Sabahın köründen akşam hava
Ne kadar hissederek anlatmışım ya.
kararına kadar. Dikiş dikiyorsun, tahta çakıyorsun, bir şeyi bir yere taşıyorsun. 30 gün geçiyor, adam sana al diyor 500 dolar. Beni ne kızdırıyor biliyor musunuz? Benim her şeyi ücretsiz verip kademe kademe video yapımına kadar, web sitesine kadar bir daha geleceğim oraya gösterip olmadan bir hafta. Yani bana sosyal medya
Shorts videoları YouTube'da para kazandırmıyor. Açıklarım birazdan.
Vay orospu çocuğu.
Gel dayışo. Gel dayışo. Gelsir gelsene. Benim Discord'dayım ama.
Dayı sesim geliyor mu?
Geliyor dayışo. Ne diyor ya bu?
Abi şimdi shorts videolarıyla alakalı bir şey söylemeye geldim ben aslında.
Söyle.
Şimdi bu arkadaş, ben bu arkadaşla daha önce tanıştım.
Anlat dayışo.
Bu arkadaş birazcık akli meleke olarak hani sağlıklı bulmuyorum.
Heyecanlı.
Öyle söyleyeyim.
Deli mi yani bu?
Kendisini ya abi kendi videoları var mesela zürafayla atı karıştırıyor ve kendisi diyor ki ben diyor hayvanları bilemiyorum diyor isimlerini. Hani oradan varsayarak hani sen kafanda öyle bir yere koy.
Ciddi böyle bir şey yaşanıyor mu ya?
Yalan söylemiyorum. Kendisi hayvanat bahçesine gidiyor. Hiçbir hayvanın ismini ben diyor hayvan isimlerini diyor öğrenemiyorum diyor. Hani şimdi zeka aralığı olarak oraya koy. Şimdi alın başkalarının ben etmiyorum.
Ya adama da hakaret etmek istemiyorum da bu geri zekalı olman lazım.
Ben bu arkadaşın yaşadığı şeyi, gördüğüm şeyi sana söyledim şu anda. Kendi videosunda böyle denk gelmişti. Abdü bana izlettirdi. Oğlum bu ne yapıyor lan bir izle dedi. Baktım hani zürafaya aslan diyor, aslana fare diyor. Hani ve bunu ciddi yapıyor. Hani bu öyle bir arkadaş.
Mesela YouTube'a niye Instagram demiyor? YouTube'a YouTube diyor.
Abi bilmiyorum o kadar. Disleksi olabilir bilmiyorum. Hani YouTube şeyden chatinden gördüğüm için söylüyorum. Hani disleksilik olabilir, bir şey olabilir. Şimdi bu shorts video yükleyip oradan para kazanma dalgası. Şimdi ben YouTube'a abi 12 yıldır içerik üretip
Siz YouTube'un şu an Türkiye'de şeysiniz yani.
evet abi hayatımı evet abi YouTube'dan para kazanan Türkiye'deki ilk 10 isimden biriyizdir.
Söyle abi, anlat.
Yani YouTube'dan gerçekten gelir elde ederek hayatını idame ettiren birisiyizdir.
Hı hı.
Bundan 5-6 sene önce kadar da böyleydi. İşte komik meme videolar olur ya dayı. Hani dayı karda düşer. O hep önüme çıkıyordu. Instagram Reels gibi düşün. Herkes bu videoları yükleyip şey yapıyordu. İşte YouTube'da işte o 200 TL gibi bir sınır koymuştu galiba Google AdSense. Onu dolduralım o 200 TL'yi çekelim diye böyle bir içerik çöplüğüne dönüşmüştü YouTube.
Hı hı.
Daha sonrasında bunu şöyle engelledi. İşte 6000 saat izlenme, 1000 abone gibi şartlar getirdi. Şimdi YouTube Shorts konusunda da şöyle bir şey var.
Tamam.
Abi benim mesela 2 milyon izlenen bir videomdaki komik anı kesmiş.
Hı hı.
Mesela Abdü ile Jaho'nun videosundan bir anı bir çocuk kesmiş abi. Shorts yapmış, yüklemiş. Shorts 8 milyon izlenmiş. Şimdi videonun kendisi 8 milyon izlenmemiş. 1 milyon, 2 milyon neyse artık. 8 milyon izlenmiş. Bilmem ne izlenmiş. Geçenlerde biz burada işte bu Ferit'in ayağını kırdığı gün ya biz şeye gidecektik. Bu Red Bull'un atlama yarışı gibi bir şey var. Denize atlıyor gençler. Orada abi bir tane çocuk geldi. Biz tam tekneyle yanaştık. Marine'den çıkacağız. Hani marinenin kapısının önünde beklemiş. Yasir abi dedi işte ben sizi seviyorum ediyorum falan. Biz de arabaya aldık. Çünkü marinenin girişi çok uzak. Otobüs duraklarına falan uzak. Abi dedi ben dedi sizin videolarınızın shortslarını yükleyip atan arkadaşım işte çok izlendi.
Hı hı.
Abdü de biliyormuş bu shorts kanalını. Hani çocuğun Abdü'nün videolarına attığı böyle shortslar 70 milyon, 80 milyon, 70 milyon, 80 böyle kanka. Hani İngilizce içerikle işte Abdü kılıçla vuruyor baba su şişesine 70 milyon alıyor.
Evet.
Abi kaç para kazandın diye girdim. YouTube Stüdyo'yu dedim ver bir bakayım. Kanka telif atmış YouTube bu video sana ait değil diye para kazandırmamış.
Hı hı.
Oradan kazanılan para video bana ait ya. Videoyu bana da ödeme yapmıyor, çocuğa da ödeme yapmıyor. YouTube bu shorts videolarında ben telif atınca kaldırmıyor. Hani YouTube o video benim kameramla çekilmiş.
Hı hı.
İşte benim editlediğim bir video. Çocuk indirip böyle aslında telif ihlali olan bir durum bu. Yani bu yasa dışı bir şey. Benim görüntümü kullanıyor. Benim lisanslı görüntümü kullanıyor.
Kaldırması lazım. Nasıl kaldırmıyor ya?
Bunu yüklemiş. Kanka kaldırmıyor çünkü shortslarda ben mesela senin şarkılarını telif senin şarkını kullanabiliyorum kanka dilediğim gibi shortslarda. Ve sen buradan telifle geliri elde edemiyorsun. Alamıyorsun. Ya orada şu anda bir açık var kanka. Bu shortslarda bir açık var. Ben geçenlerde işte Abdü YouTube'un bu seneki Türkiye yüzü oldu. Türkiye'nin işte ne diyeyim YouTube Türkiye'de Abdü'yü seçtiler. Abdü Rivas'te bilmem nerede olacak işte.
Evet.
Orada YouTube yetkilileriyle bir araya gelme fırsatı buldum. Ya bu durumu onlara anlatıyorum. Ya diyorum ki video benim videom. Başkası yüklemiş. Ona YouTube telif atmış. Hani bu içerik senin değil diye para kazanamazsın demiş. Ama izlenilmeye devam ediliyor. Bana da ödeme yapmıyor. Hani YouTube birazcık burada kertmeceye oynuyor bence shortslarda. Hani bu arkadaşın dediği gibi iki tarafı da para kazandırmıyor.
Anladım. İki tarafı da katakulliye getirip kendini çekiyor short parasını.
Evet, şu anda shorts parası birazcık böyle bir durumda. Bunu hani daha önce hiç dile getiren bir insan olmadı.
Oğlum bu sektöre girilir mi? Oğlum çok malca o zaman. Bu YouTube şu anda shorts yapana para kazandırmıyor.
Hani ben bu
Başkasının içeriğiyle shorts yapana diyeyim.
kesinlikle kanka. Ya bir de iki gün sonra şöyle bir şey oluyor. Ya bak yapılır kanka, yapılmaz değil. Ben yapmasın arkadaşlar falan demiyorum ama kendin bir şey üretmen lazım. Ya 2 gün sonra bunun telif hakları düzene girdiği dakika sen Jaho'nun dayının videosunu editleyip kırkıp short'a o short satmak bu yani üretim veya para kazanma şeyi değil yani.
Yo bence de saçma sapan geldi bana da.
Burası komik kedi videolarını indireyim yükleyeyim bu ne amına koyayım? Oyun mu oynuyorsun?
Yok zaten mantıksız ya. Çünkü gidip de çoluk çocuk videosunu oraya yüklemek, bunu da düzenli bir gelir kaynağı haline getirmeye çalışmak, bunu düşünmek bile salakça. %1 ihtimalle hadi 300-500 dolar kazandığın bir işe giriyorsun. Yani meslek ediniyorsun daha doğrusu. Salaklık abi bu. %1 ihtimalle bunu başarabilmen zaten korkunç.
Kanka bu arada ben sana şunu söyleyeyim. Biz işte bu YouTube'un geçen Abdü'yle Ruhi konuşma yaptığında şey dedim hani biz düzenli içerik oluşturucular falan böyle cümle kurmaya çalışıyorum kadına karşı. Kadın hani Türk de İngiltere'de doğmuş büyümüş, ona bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Reis dedi ki siz düzenli içerik oluşturucusu değilsiniz dedi. Türkiye'de dedi 10 milyon kanal haftanın en az 4 günü düzenli video atıyor dedi. Bak 10 milyon insan haftanın 4 günü düzenli YouTube'a video upload ediyor dayı.
Ne?
Ya bu rakam çok büyük ve emin ol YouTube'da insan evladı gibi para kazanan 50 kişi yok. Hani ben şirket, ajans, netle müzik demiyorum. Şahıs, birey olarak, Delimine, Abdü olarak, Yasir olarak, Jahrein olarak 50 tane adam yok kanka.
Para kazanan.
Yo dayı da kazanmıyor ya.
Ama çok güzel, çok güzel fırsatlar var. Yani ben hayatımı YouTube'a borçluyum yani.
Abi siz ama şöyle.
Çok güzel fırsatlar var yani. Öyle de bir şey var. Baba 10 milyon kişi düzenli içerik oluşturuyor ve bunu minimum haftanın 4 günü diyor ki haftanın 7 günü var. Hani 3 gün atarsan düzenli içerik oluşturucusu değilsin. Minimum 4 gün video yükleyen ya bu hayatı yaşamak isteyen 10 milyon insan var dayı. Deniyorlar. Adam gülmeme challenge falan çekiyor kanka. Yani bence birazcık şey bir durum ya. Bu böyle
10 milyon dünyadadır ya.
bilmiyorum kanka anlatamıyorum kendimi. Değil kanka Türkiye'de.
Türkiye'de mi dünyada mı?
Dünyada değil. Türkiye'de 10 milyon kanal düzenli içerik oluşturucusu. 10 milyon kanal.
Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya?
Abi çoluk çocuk yüklüyor, YouTuber olmaya çalış.
Absürt bir sayı.
Abi absürt bir sayı diyorsun da dayı bak sana bir şey söyleyeyim. Ben YouTube'a başladığım zaman işte 1 milyon abone üzeri 4 kanal falan vardı.
Gerçi yarısı Samet Güngör dayı. Doğru söylüyorsun. Samet Güngör Live, Samet Güngör Light, Samet Güngör Replay, Samet Güngör yayın anları, Samet Güngör, Samet Güngör 2013, Samet Güngör Spastic Gamers. Doğru söylüyor, adamın 15 tane kanalı var.
Bak şöyle yapacağım şimdi subscribe diyeceğim. Ha abi Türkiye'deki ilk 100 kanaldan ilk yani sıralamadaki ilk 100 kanaldan bahsediyorum dayı.
Hı hı.
100. kanalın 4.5 milyon abonesi var. 4,5 milyon abonesi var. Bak ilk 100 kanalın 4,5 milyon abonesi var. Top 250 diyeyim. Top 250 göstermedi nedense.
Yani 4 milyon abonen olunca 100.
Bilmiyorum.
mü oluyorsun?
Evet abi 4 milyon abone olunca 100. oluyorsun. Yani böyle şey çok yükseldi. Hani böyle sosyal medyadaki o içerik oluşturucuları arasındaki o şey çok yüksek. Rekabet diyeyim artık.
Oğlum o zaman yayıncılıkta garip bir şey var ha. Ben geçen baktıydım. Kaçıncıydım yayıncılar arasında? O düzenli yayın açtığım dönemde 10'uncuydum. Şu an tabii gerilemiştir. Yine ilk 20'deyimdir muhtemelen. Yani çok botçu arttı bu ara.
Abi ben de mesela yayın açıyorum kendimce. Görüyorum kanka 200-300 izleniyor. Yani böyle bir bunların hepsi ayrı.
YouTube o zaman korkunç ya. YouTube'da biraz.
Kanka her şey. Bunların hepsi ayrı meslekler kanka. Hepsi ayrı. Hani abi al kedi videolarını, komik dayı videolarını, sınırsız alın. Biri tutmazsa biri tutar orada para kazanırsın.
Sesine <laughs> ne oluyor lan? Sen <laughs> Aura ve sıra dışılık lazım patlama yapmak için.
Bu hayat değil baba.
Ben hiçbir zaman patlamadım ya. Benim girin analizime bakın. İzlenme analizime. İnanılmaz düzgün bir artan çizgi göreceksiniz 2017'den bu yana.
Bildiğin yani şey gibi.
Olması gereken de o değil mi abi? Düzen işte.
Aura bende abi, aura 1,5 milyon aura var ya rahat. Şiir okuduğunda patladı. Kesinlikle Şükrü'nün startta desteği var. Beni 15 izleyiciden 30-40'lara Şükrü çıkardı. Düşün 3 katına çıkıyor izleyicim. Komik gelebilir. Ama izleyicim 3 katına çıkıyor. Abi gülmeyin. Vallahi çok önemli bir şey. Skipliyorum bir evreyi direkt. 40-50 izlensem full time yayıncı olurum. 40-50 izlenip kendinize ait 40-50 izleyiciyse o yani size has yani kitle diyorlar ya. Gerçekten izleyicinse seni seven olursun. Mesleğin olur yani.
Skin the color of bark, clothes smelling like trees.
Sevgili YouTube, görüyorum ki izleyenlerin %60'ı takip etmiyor. Hemen takip edip aramıza katılabilirsin.